Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere çekiliş hazırladım. E, çekiliş yapacağım arkadaşlar. İçinizden bir kişiye P U B G Mobile I D'sini yazan e, yorumlara e, çekiliş kazanan kişiye arkadaşlar üç yüz yirmi beş U C hesabına yatıracağız arkadaşlar. E, mesela üç yüzlerde U C'si var, harcadı istemeden. E, bizim yolladığımız U C ile kendine Royal Pass'ını alabilecek arkadaşlar. Hmm, Çekilişe katılma şartlarını ve e, nasıl katılacağınızı şimdi sizlere göstereceğim. E, öncelikle arkadaşlar çekilişe katılabilmeniz için e, benim YouTube kanalımı takip etmeniz, abone olmanız ve bildirimleri açmanız gerekmekte. Ve son attığım videoya oyuncu I D'nizi yazmak, yazmanız gerekli arkadaşlar. Eğer yazamazsanız ben hangi I D'ye e, U C yollayacağımı bilemem arkadaşlar. E, çekilişe katılan kişinin ulaşabilmemiz için Instagram'dan beni takip etmesi de gerekmekte arkadaşlar. Instagram şurada çıkmıştır zaten, sağ kenarda veya sol kenarda. Hakan on bir sıfır beş iki bin sekiz, e, oradan beni takip edip e, D M'den atabilirsiniz arkadaşlar, ben kazandım diye. <coughs> Çok pardon. Bu şekilde çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar son attığım videoya son olarak like atıyorsunuz. Ee, yorumlara dediğim gibi I D'nizi yazıyorsunuz, oyuncu I D'nizi. Ve Instagram'dan da takip ediyorsunuz arkadaşlar beni. Çekiliş bu hafta içinde olacaktır arkadaşlar. Bu hafta içinde de muhtemelen kazananlar belli olur. Ee, bundan sonraki attığım video zaten e, nasıl diyeyim, e, salı veya çarşamba video atabilirim arkadaşlar. O zaman e, bitiş ekranında veya e, videonun başında çekilişin kazananını I D'yi e, koyarım. Kazanan I D oradan bana Instagram'dan D M'den yazar. Ben de e, onun hesabını U C'yi yollarım arkadaşlar. üç yüz yirmi beş U C'yi. Evet arkadaşlar, çekilişe katılmanın e, nasıl katılacağınızı gösterdim sizlere. Sizler de bu şekilde çekilişimize kat- <coughs> Sizler de bu şekilde çekilişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.